Ama yalanla seni seviyorum, aşkım aşkım, aşkım aşkım bırak. Dün ise, o seni sevsin. Hürmet, saygı, sevgi, insanlık, delikanlılık, ağır ayarından seviyoruz, ayarından çıkmayacağız. Bizi öyle seviyor. O benim canımı seveyedi, ben de onun canısını. Sözlerime nasıl başlasam bilemem Sen der susar bu yürek Gülüşlerin gelir gözlerime Gözlerim deli bir küheylan Adın geçer her sokak başında Bütün sokaklar sen olur Sen der susarım ben bir kaç nefes alsak yaşarız ama senin adının geçmedi anlar var ya işte nefesim diziler boğazıma, kalbim durur sanki. Seni nasıl anlatsam bilemem. Bazen bir gök kuşağı ulaşılmaz, bazen de bir bulut içinde kayboldum. Nasıl anlatsam bilemem, sen der susarım. Ellerin gelir aklıma Yüreğim ellerinde okşanır Bazen bir duvar en büyük sırdaşım olur Seni anlatırım duvarın yüzü sen olur Aynalara bakarım kendimi değil seni görürüm Benim ruhumda bedenimde sen Seni nasıl anlatsam bilemem ama sen der susarım sen der kaybolurum Ben sen olur Sende var olurum ölürüm